E, bu akşam için konuşmak gerekirse gayet korakor, dişe diş bir mücadele vardı. Kırmızı karta kadar herkes bütün oyun dengeli bir şekilde devam ediyordu. E, ama ancak kırmızı kart neticesinde maalesef e, oyunun rengi biraz bizim aleyhimize değişti. Rakibimizi tebrik ediyorum. E, haklı bir galibiyet aldılar bu noktada. Ama benim dikkatini çekmek istediğim bir diğer nokta var. Özellikle takdir hakları noktasında on iki haftadır, on üç haftadır ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Hem iç saha maçlarımızda hem dış saha maçlarımızda maalesef tüm takdir hakları rakiplerimizin lehine kullanılıyor. Bu noktaya ben bir e, dikkati çekmek istiyorum. Tabii hakem arkadaşlarımız da işi de çok zor. E, mümkün olduğu kadar adaletli bir şekilde e, yönetim gösterme gayreti içerisindeler. Ama e, takdir edersiniz ki kamuoyunun takdirine bırakıyorum bunu ama maçları tekrar izlediğimizde özellikle takdir hakları noktasında ciddi canımız yanıyor. E, bu noktada ilgili arkadaşlarımız, ilgili federasyondaki kişiler eminim gerekli adımları atarak, atarak daha adaletli bir yönetim gösterilmesi noktasında e, adımları atacaklardır diye umut ediyorum. E, bundan sonrasında yani arkadaşlarımı, genç arkadaşlarımı oyun için, mücadele için tebrik ediyorum. Yeni kurulmuş bir takımız. Yani dört senede üç lig atlamış bir takımdan bahsediyoruz. Ciddi bir yatırım yapıyoruz.
Hocam, hocamızın vereceği direktifler noktasında yeni transferler de aramıza katılacak. Ama elbette oyun sahada oynanıyor ve bu sahada oynanan oyun neticesinde de e, bir adaletli yönetim olmadığı takdirde, takdir hakları neticesinde bir adaletli oyun olmadığı takdirde bu tip sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu bugünün bahanesi değil. Yani kırmızı karttır vesairedir. Ben bunu bir bahane olarak sunmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama e, bu noktaya e, tüm arkadaşlarımın ve tüm e, futbolcu arkadaşlarımın emeklerini boşa çıkartılacak bir yönetim sergilendiğinde de e, bu kadar emek boşa geçiyor, boşa gidiyor. E, söyleyeceklerim bu noktada bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.